Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Jisoo'nun bir gün önce attığı solosunun bir bölümünde Jisoo aynanın karşısında oturuyordu ve yansıma olarak 3 tane Jisoo gözüküyordu. Biz bunu aynanın yansıması zannediyorduk ama meğersem o başka biriymiş. Çünkü videoyu yaklaştırdığımızda aynadaki gibi duran Jisoo'nun konuştuğunu ama diğerinin ağzını bile kıpırdatmadığını görüyoruz. Yani aynı kişi değiller. Tabi bu olay Blink'leri korkutmadı değil. Neyse, şimdi o görüntülere bakalım. Yani bu gerçekten çok ürpertici. Belki de bu solonun bilmediğimiz bir konseptidir ve Blink'lerin anlamasını beklemişlerdir. Zaten aynada 3 tane Jisoo olması bana saçma gelmişti. Normalde yansımadan 2 tane olması gerekirdi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.